Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere asist iğne bağlamayı, yani halk arasındaki adıyla hırsız iğne bağlamayı göstereceğim. Ve hani hangi silikonda nasıl kullanabiliriz, nelere dikkat etmeliyiz, bunlardan bahsedeceğim. Dilerseniz bağlantısına geçelim. Şu an elimde bulunan ip biraz kalın. Hani tabii siz kullanacağınız balığa göre bu ipi biraz daha ince tutabilirsiniz ya da iğnenin boyutlarını değiştirebilirsiniz. Ben şu an elimde mevcut olanla göstereyim. Yani en azından mantığını nasıl kullanmamız gerektiğini bilelim. Şimdi öncelikle şuraya ben ipi ikiye katladıktan sonra boşta kalan ucuna şuraya bir düğüm atıyorum. Bunun sebebi iğneye düğümü attıktan sonra gerdirirken tırnağımla burayı tutup daha rahat gerdirebileyim diye. Çünkü kısa mesafelerde düğüm atıyoruz. O yüzden daha kolaylık olsun diye. Şimdi ilk önce bunu neyde kullanacağımız önemli. Yani işte baby worm'un arkasına mı takacağız? İşte ya da plastik, yani yapay boru kurtlarımız var. Onların arkasına mı takacağız? Yoksa normal silikonlarımızın mı arkasına takacağız? Ona göre bir ölçü, yani aşağı yukarı bir ölçü almamız gerekiyor. Şurada elimde bir tane yapılmış var. Hazır, takılı. Şöyle hırsızı burada. Şimdi aşağı yukarı bundan bir ölçü alayım. Hani kafamızda bir şey belirsin en azından. Şimdi buraya taktığımızı varsayarsak eğer benim düğüme şuradan falan başlamam lazım. Şöyle şu şekilde. Şimdi ona göre yapalım. Yine bunu buraya koydum. Şöyle belirlediğim yere şöyle gösterdim. Yine bunu kullanacağım arkadaşlar. Balığın cinsine göre, yani bunu neye takacaksanız ona göre iğnenizi ayarlayabilirsiniz. Şöyle hatta birkaç örnekten göstereyim. Yani baby worm'un arkasına kullanacağız. Şöyle küçük bir iğne kullanabiliriz. Diyelim ki boru kurdunun arkasına takacağız. Yani şuraya. Ben burada da aynısını kullandım. Buna çünkü şu an burada mırmır falan denk geliyor. Mırmır vuruyor. Ama bununla levrek alma şansınız dahi var. O yüzden küçük iğne bile olsa en azından sağlam olmasına dikkat edin. Bunu ben buraya taktırdım ama bu normal şartlarda hani buraya geçiren de var. Bunu salık bir şekilde bırakan da var. Hani taktırmayıp da sen normal salınsın diye, yani bozmasın aksiyonunu diye. O şekilde yapan da var. Ben normal buraya taktım. Şimdi yerimizi belirlemiştik. Şuradan atacaktık düğümümüzü. İğnemizi oraya koydum. Daha sonrasında bir halka oluşturdum burada. Şöyle çevirdim.
İğnemi düzelttim. Buradan tuttum. Şimdi şu büyük halkayı iğne ve ipin fazlasının üzerinden 3 tur çevireceğim. 1, 2 ve 3 kez çevirdim. Daha sonrasında az önce dediğimde de şuraya tırnağımı taktırdım ve bu ipin fazlasını çekiyorum. Çektiğimde düğüm buraya oturdu. Şimdi yerine alıyorum. Ve buradan sonra artık sıkıştırma işlemini yapıyorum. İyice sıkıyorum. Evet, bağlantı bu kadar arkadaşlar. Yani düğüm işlemi bu kadar. Buradan ipin fazlasını hemen kesiyorum. Fazlasını kestim. Şu an hırsız iğnem hazır. Şöyle. Sonra şuraya bir tane stoper atıyorum. Şimdi bu stoperde iki seçeneğimiz var arkadaşlar. Birincisi şöyle ince uzun stoperler ya da şöyle tombik, genelde hepimizin kullandığı budur. Yani oltalarda çoğumuzun tercih ettiği. Fakat bunda bu çok dikkat çekiyor diye ben bunları kullanıyorum. Hatta mesela şu an elimde yok diye buraya sarı atmışım ama normal şartlarda mesela bu boru kurduna şu an yapmaya kalksaydım bunu eğer, şu stoperi atardım rengine. Hani elimden geldiğince gizlemeye çalışırdım yani. Ama şu an o zaman demek ki o varmış. Onu koymuşuz. Şimdi buna şuradan mesela yeşile. Şunda bir detay daha var dostlar. Onu da söyleyeyim. Bunlar uzun olduğu için hani dilerseniz eğer, çünkü sadece çok bir yük binmeyecek. Sadece iğneden çıkmamasını sağlayacak. Falçatayla şöyle şunun etrafından yavaşça dönüp bunu ikiye ayırırsanız eğer yarım yarım olarak da kullanabilirsiniz. Ben şimdi birini net geçireyim. Stoperin deliğinden iğnemi geçirdim. İpi geçirdim ve stoperi çekiyorum.
Şimdi bunu kullanacağım silikona göre yerine getirip iğneye takıp yerine çekeceğim. Şimdi hatta silikonlardan da örnek vereyim. Nerede ve ne şekilde kullanabileceğimizi. Şuradan biraz rastgele iğne aldım kutumdan tekrardan. Şimdi diyelim ki ben bu hırsızı baby worm'a yaptım. Şimdi normalde baby worm'larda eğer ki fırsatımız var ise uzun pala iğne takıp iğnenin ucunu şuralardan falan çıkaralım. Böylelikle yani kuyruk vuruşlarında alma şansını daha çok artırırız. Tek iğneyle çözebiliriz. Ama olmadı normal bir iğne taktık. Şöyle jiketimizin iğnesi diyelim buraya geldi. Şöyle küçük bir iğne var. Bu stoperi buraya taktığımızda şöyle arka kısmında kalıyor. Biraz da böyle ipimde de pay var. Çektiğimde hemen hemen şöyle tam arka kuyruk hizasına kadar geliyor. Yani bunu şu an böyle serbest bir şekilde de bırakabilirim arkasında. E, daha çok verimli olabilir. Hani balığa takılma oranı daha fazla. Ya da bunu hırsızı silikonlara kullanıyorum. İşte hedef balığı mırmır. Mırmır üzerinden örnek vereyim. Bu arada bu silikonlar çok sürprizdir arkadaşlar. Yani buna neyin vuracağı belli olmaz. E, yani buraya kullanma ihtimaliniz, yani yapma takayım derseniz eğer bunu daha sağlam, daha büyük, böyle güzel bir iğneyle de yapabilirsiniz. Ben küçük takmışım. Bu mırmırı falan taşır. O yüzden en son bu takılı kalmış üzerinde. Ki kurumuş da zaten artık silikonum. Hani muhtemelen çok verimli olmayacak. Kutunun dibinde buldum bunu. Gözden kaçırmışım muhtemelen. Bunun üzerinden örneklendirme de yapalım. E, bunu diyelim yine tekrardan gittiğimiz merada mırmır için kullanıyoruz. E, yine aynı şekilde buradan tutturup arka kısmından ben şuradan geçirdim. Bu şekilde duruyor. Yani bu dediğim gibi serbest de kalabilir. Ama genelde bu silikonun boyu çok uzun olduğu için arka kısmına takmanız, yani bu silikonlarla hırsız kullanmanız çok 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 verimli olur. Yani daha avcı olur sizin için. Çünkü arkadan vuruşlarda yani iğneye kadar çok uzak bir mesafe var.
Kısaltmak da istemiyorsanız eğer, şimdi şu kuyruk aksiyonu bozulmasın diye şöyle bir çözümü de var. Buradan ön taraflardan biraz kısaltıp hani silikonunuzun boyunu kısaltıp o şekilde de kullanabiliyoruz. Fakat hani uzun olsun, işte dikkat çeksin ve bozmayayım, avcı olsun da diyorsanız eğer muhakkak arkasında hırsız kullanın. Yani böyle de geçirebilirsiniz ya da hemen şöyle kenarından ucundan da taktırabilirsiniz. Hani böyle de kullanabilirsiniz. Daha da faydalı olur. Ya da diyelim ki elinizde biraz daha büyük bir silikonunuz var. Bunu şu an işte eşkinaya da kullanabiliriz. Şu silikon eşkinada da levrekte de iş yapıyor. Diyelim ki bunu atacağız. Şimdi normal şartlarda buna vuran balık muhtemelen büyük bir balık olacak. Yani levrek üzerinden konuşalım. Buna levrek vurduğu zaman zaten komple alıyor. Yani çok hırsıza bunda çok ihtiyaç da kalmayabiliyor. Çünkü hani iğneden sonra az bir alanı var. Levrek bildiğiniz üzere direkt aldığı için iğneye kadar gidiyor zaten. Ama benim işim garanti olsun diyorsanız eğer buna da hırsız yapabiliriz. Şuradan gösterelim. Bunda da aksiyon çok önemli. Yani şu kuyruğu sabitlememeniz gerekiyor. Bu giderken sallanıyor. Şöyle yüzme hareketi yapıyor yani. Bu durumda buraya hırsızı takmak istediğinizde bu kuyruğu bozmadan şöyle biraz geriden çok az ucuna batırabilirsiniz. Yani şöyle gösterelim. Şu üst kısmından azıcık batırıp şuraya sabitlediğinizde iğne burada kalır. Tabi ona göre tekrardan ipinizin boyunu ona göre ayarlamanız gerekiyor. Ben bunu işte hepsini boru kurtları için yapmışım. Hepsi o yüzden uzun. Sormak istediğiniz başka bir durum var ise videonun altına yorum yazdığınızda cevap yazarım. Hani o şekilde de aklınızdaki soru işaretlerini gidermeye çalışırım. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Rastgele diyelim, bol trofeli avlar.